Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep Mehdi'yi affedecek mi? Mehdi'nin başı belada mı? Hepsi ve daha fazlası videomda. Siz de Zeynep mutluluğu hak ediyor diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Dizi asla final yapmasın isteyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kaç kişi dizinin devam etmesini istiyor görmüş olalım. Birbirinden güzel sahnelerle dolu olan bir bölümü daha geride bıraktık. Mehdi aşkı için savaşmaya devam ederken Zeynep dik duruşunu ise bozmuyor. Zeynep bir yandan zorla elde ettiği özgürlüğünü korumaya çalışırken diğer yandan içinde aşkını yaşamaya devam ediyor. Mehdi için Zeynep'i Barış'la gördüğü her an bir azap. Kıskançlığına engel olamıyor ve Zeynep'i takip etmeden de duramıyor. Nermin Mehdi'nin Zeynep'i takip ettiğini duyduğundan çok endişeli. Nermin Mehdi'ye asla güvenmiyor ve ona inanmıyor. Sakine ise Mehdi'yi çok seviyor. Zeynep, Nermin ile Sakine'nin arasına sıkışmış durumda. İki farklı kültüre sahip ailelerde yetişmiş olmak Zeynep'in bazen o fikre, bazen diğer fikre daha yakın olmasını sağlamakta. Mehdi ile ilgili verdiği ani kararlar ve sonrasında yaşadığı kararsızlık hep bu iki farklı hayatın vermiş olduğu dengesizlikten kaynaklanmakta. Biliyoruz ki Zeynep hala Mehdi'ye aşık fakat kalbinin sesini bastırıp mantığını dinliyor. Zeynep şimdilik Mehdi'yi affetmeyi düşünmüyor fakat zamanla her şey değişebilir tabii ki. Özellikle Mehdi'nin başına gelecek olan bir olaydan sonra Zeynep Mehdi'yi affedebilir. Fragmanda ise Burhan'ın çok öfkeli olduğunu ve elinde bir silah olduğunu görmüştük. Burhan o silahla Mehdi'yi vurmaya çalışacak. Mehdi eğer ciddi bir yara alırsa Zeynep fikirlerini tekrar gözden geçirebilir ve Mehdi'yi affedebilir. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldim. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak kanalımı destekleyebilir, bu videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.